Ankara'nın Çankaya ilçesinde 4 katlı bir binanın giriş katındaki iş yerinde çıkan yangın büyük çapta hasara neden oldu. İncesu Caddesi'ndeki pazar yeri yakınında yer alan binanın alt katında bulunan iş yerinde yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edilirken, bu sırada yoldan geçen bir taksi şoförünün alevleri görerek bina önünde uzun süre korna çalması üzerine uykudan uyanan apartman sakinleri kendilerini dışarı attı. Kısa sürede büyüyen yangında alevler binanın üst katına kadar ulaşırken bazı dairelerin pencere camları kırıldı. Binayı saran alevler itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Yangında hurda deposu olarak kullanılan iş yeri tamamen yanarken üst katlardaki dairelerde de maddi hasar meydana geldi. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlatırken yangının kundaklama sonucu çıkmış olabileceği öne sürüldü.